Kolay Okul kanalımıza hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizler için ders değil bir serbest etkinlik olan veya zeka oyunları içerisinde yer alan sudoku hazırladım. Sudoku'yu anne babalarınızla oynamışsınızdır. Öğretmenleriniz serbest etkinliklerde veya zeka oyunları dersi içerisinde sizlere göstermiş olabilir. Şimdi çocuklar sudoku'yu şöyle oynayarak da göstereyim. Önce kısaca tanıtayım. Bakın sudokudaki amacımız, burada rakamları görüyorsunuz bakın 1, 4, 2 ve 3 var. Bakın her sırada soldan sağa aynı resimlerden birer tane olacak. Aynı rakamlardan birer tane olacak. Yukarıdan aşağıya da aynı şekilde. Buraya bir resim koyacağız az sonra bakın 4 tane etkinlik yapacağız. Bakın burada nasıl? Eldiven var, kar, şapkamız ve kardan adamımız var. Her resimde bakın birer tane var. Aynı yerde bakın böyle mesela şöyle iki tane kar tanesi yan yana olmayacak. Veyahut da şöyle koyup iki tane şapka yan yana olmayacak. Her sırada bakın birer tane resmimiz olacak. Yukarıdan aşağıya bakın aynı şekilde. Bakın kardan adam, eldivenimiz, kar tanesi ve şapka. Şöyle olmayacak. Şuraya bu mesela yukarıdan aşağı iki tane eldiven veyahut da yukarıdan aşağı iki tane kar topu burada yan yana olmasına gerek yok. Şurada da olmayacak. Yani yukarıdan aşağıya sırada 4 tane farklı resim olmuş olacak. Evet, uygulayarak yapalım. Basit bir etkinlik zaten. Buraları bakın bizler için ben hazırladım. Buralar hazır, buralar hazır. Sadece şu ortada 4 tane yerleştirmemiz gereken sudoku var. Onları birlikte yapalım. Bakın şuraya bakarsak lütfen dikkat edelim. 4 var, 2 tane boşluk var. Burada ne var? Eldivenimiz var. Yani 4 var. Rakam olarak bakarsanız 4 ile 1 var. Resim olarak da kar tanesiyle eldivenimiz var. Bu araya bakın. Artık ne koymayacağız? Kar tanesiyle eldiven. Bunları ayıralım bakalım. Kar tanesiyle eldiveni ne yapmayacağız? Bunları kullanmayacağız. Tamam. Bunun yerine sadece şu iki tanesi var bakın. Şapka ya da kardan adamımız gelecek. Şapka ya da kardan adam. Eğer buraya bakın kardan adam koyarsam ne olmuş olacak? İki tane aynı sırada bakın böyle koyduğumu düşünün. Soldan sağa iki tane kardan adam oluyor. O zaman yanlış oluyor. Kardan adam koymuyorum. Bunun yerine bakın şapka koyuyorum. Bu şekilde zihnimizden geçiriyoruz. Yani aynı sırada bakın her birinden bir tane olur. Şimdi ne olmuş oldu? Bakın bunu koyunca doğru olmuş oldu değil mi? Kardan adam, şapka, eldiven ve buraya ne kalmış oldu? Şimdi buraya bakın ne koyabiliriz? Düşünelim yanına gelenlerle. Eldiven koyarsak iki tane eldiven olur. Bunu da koymuyoruz. Demek ki buraya kar tanesi koyuyoruz. Çok güzel değil mi şimdi? Bakın. Kardan adam, şapka, kar tanesi ve eldiven. Birer tane oldu. Şimdi yukarıdan aşağıya bakalım. Şu sıraya bakalım çocuklarım.
Kar tanesi, şapka, eldiven var. Buraya bakın kar tanesi, pardon eldiven koyarsak iki tane eldiven olur. O yanlış olur. O zaman demek ki buraya kardan adam koyuyoruz. Bakın yukarıdan aşağıya ne oldu? Her birinden birer tane oldu. 4, 2, 3, 1. Resim olarak da kar tanesi, şapka, kardan adam ve eldiven. Çok güzel değil mi? Bir tane kaldı. Zaten bizim de bir tane kalmış oldu. Şapkamız, kar tanemiz, kardan adamımız. Burada da eksik olan bakın eldiven. Yukarıdan aşağıya birer tane. Soldan sağa bakın. Her birinden birer tane oldu. Dördünü de doğru yaptığınız için size 4 tane gülen yüz veriyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Şimdi yine basit bir sudoku. Birazcık fazla yapacağız. Bu sefer tamamen öğrenmiş, pekiştirmiş olacağız değil mi? Evet sevgili öğrencilerim. Sizler için gülen yüz hazırladım. Onları da yapınca buraya ne yapacağız? Birlikte yapıştıracağız. Bakın artık sudokuyu öğrendik. İlk etkinliğimizi yaptık. Bakın pembe kalbimiz, mavi kalbimiz. Bir de bakın aşağıda ne var? Buraya yeşil kalp mi gelir, sarı kalp mi gelir? Bakın etkinliklerden içerisinden aynı dedik. Resimden birer tane olacak demiştik değil mi? Evet. Pembe. Bakın buraya pembe koyarsak iki tane olur. Bu olmaz. Buraya mavi koyarsak yine iki tane mavi oluyor. Bu da olmaz. Demek ki buraya sarı ya da yeşil kalp gelecek değil mi? Şimdi sevgili öğrencilerim, burası önemli. Lütfen dikkat edelim. Ben buraya yeşil kalp koysam bakın kırmızı, pembe, yeşil, mavi. Çok güzel doğru gidiyorum. Ama yukarıdan aşağıya bakınca bakın yeşil, yeşil. iki tane yeşil oluyor. Böyle deniyoruz. Bu sefer yeşili de koymayıp sonra getirip buraya bakın ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Sarıyı koyuyorum. Sarı kalbi koyuyorum. Şimdi doğru oldu. Pembe, sarı, mavi. Bakın sarı, mavi, yeşil, pembe. Bakın her tarafta da birer tane olmuş oldu. Şimdi buraya koyunca bakın burada bir tane kaldı. Tek kalmış oldu. Bunu bulmak kolaylaştı değil mi? Evet bakın aşağıdan yukarıya da tek kalmış oldu. Bakalım şimdi. Pembe, sarı, mavi. Buraya ne kalmış oldu? Yeşil kalmış oldu. Bakın yukarıdan aşağıya da yeşil, sarı, pembe, mavi. İşte sudokunun mantığı bu kadar basit. Şimdi diğerlerine geçelim. Buraya gelelim sevgili öğrencilerim. Evet. Pembeden sonra bakın ne gelebilir buraya? Pembe var, sarı var. Pembemiz var, sarımız var. Pembe sarı varsa buraya ikisine ne gelebilir? Yeşille mavi gelecek değil mi? Ya yeşil ya mavi koyacağız. Mavi koyalım mesela. Ama bakın burası doğru. Burada iki tane mavi olmuş oldu. Yanlış, mavi de koyamıyoruz. Sarı koysak bakın sarı burada da var. Olmaz. Demek ki buraya ne gelmiş olacak?
Yeşil kalbimiz gelmiş olacak. Bakın yeşil koyunca pembe, yeşil, sarı buraya ne gelmiş olacak? Eksik olan burada da mavi olmuş olacak. Yerleştirdik. Şimdi soldan sağa bakabiliriz. Yeşil var, mavi var, sarı var. Buraya pembe kalbimiz gelecek. Burada bakın mavi var, yeşil var, pembe var. Buraya sarı kalbimiz gelecek. Mavi var, pembe var, sarı var. Buraya da yeşil kalbimiz gelmiş olacak. Bakın her sırada her birerinden birer tane olmuş oldu. Ve sizler de 5 tane birden ne yaptınız benden? Hatta 6 olmuş olsun. Şöyle bir tane daha, çünkü bakın 7 tane yapmışsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapmışsınız. Size 2, 4, 6, 7 tane güler yüz benden. Şimdi kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.